Merhabalar değerli takipçilerim. Geçtiğimiz günlerde verdiğim bir eğitimde şu soruyu sordum. Dedim ki bugünlerde en çok hissettiğiniz duygu hangisi? Tabii ki beklediğimiz gibi en çok üzüntü, korku, kaygı ve endişe. Ve o yüzden size burada çoğumuzun hissettiği bu süreçte bu duygu o kadar normal ve doğal ki sizi şimdi bu kaygı ve endişenizden biraz olsun kurtaracak bir yöntemden bahsedeceğim ve oldukça da etkili. EMDR terapi tekniğinde kullanılan ve başka terapi yöntemlerinde de kullanılan bu teknik kelebek kucaklaması diyoruz buna. Kelebek kucaklaması nedir? Bakın ellerinizi şöyle açın. İki elinizi şöyle aynı bir melek pozisyonu gibi sanki kanatlarını açmış gibi. Parmaklarınız da tam şu boğaz boşluğunuzdaki iki tane yuvarlak kemiğe gelsin. Ve parmaklarınızı birleştirebilirsiniz de. Sadece şu hareketi yapacaksınız. Ve gözlerinizi de sağa ve sola, sağa, sola, sağa, sola, sağa, sola getireceksiniz. Bu merkezi sinir sistemimizi çalıştıran, otonom sinir sistemimizi, parasemptomik sinir sistemimizi harekete geçiren bir yöntem. Bunu sıkıldığınızda, ondan sonra üzüldüğünüzde, strese girdiğinizde bu yöntemi kullanabilirsiniz ve çok da etkisini göreceksiniz. Buna emin olabilirsiniz. Sevgiyle hepinize iyi akşamlar diliyorum.